Kısa bir soru. Beynim bir ampulü yakacak kadar güçlü mü? Kısa cevap, evet, eğer küçük bir ampulden, verimli ampulden, akıllı elektroniklerden bahsediyorsak. İşte ilginç kısım, beynim yaklaşık 20 watt enerjiyle çalışıyor. Bu, küçük bir telefon şarj cihazı gibi. Ama bu, düzgün bir prizden gelen 20 watt değil. Bu kimya, iyonlar nöronların içine girip çıkıyor, minik elektrik sinyalleri oluşturuyor. Her nöron küçük voltaj dalgaları gönderir, milisaniyeler süren mikroamperlik akımlar. Tek bir dalga hiçbir şeyi yakmaz. Ama beynimde 86 milyar civarında nöron var ve bu dansı her gün, bütün gün yapıyorlar. Toplam enerji kullanımı mı? Hala yaklaşık 20 watt. Peki bu bir ampulü yakabilir mi? Bir numarayla beyin sinyallerini toplamak için elektrotlar kullanırdım. Kafatasındaki EEG, daha doğrudan elektrotlar, sonra bir amplifikatör ve bir güç devresi. Beynimden bir pil gibi doğrudan güç çekmiyorum. Beynin aktivitesini bir kontrol sinyali olarak kullanıyorum ve elektronikler aracılığıyla vücudun genel enerji bütçesinden faydalanıyorum. Eğer enerjiyi bir süper kapasitörle depolarsam, zamanla küçük parçaları biriktirip düşük güçlü bir LED'i yakabilirim. Tek bir LED, minyatür bir ampulün hafifçe parladığını düşünün. Kesinlikle büyük bir 60 wattlık akkor lamba değil. Ölçek için küçük bir LED onda 1 watt'tan daha az güçle parlayabilir. Beynimin toplam gücü prensipte yeterli. Ancak güvenli, invaziv olmayan yöntemlerle toplanabilir kısım çok küçük. Bu yüzden sinyali yükseltip düzenliyoruz. İşte harika çıkarım. Düşünmemi, hissetmemi, hatırlamamı sağlayan aynı hassas darbeler toplu olarak ışık yapacak kadar enerjiktir. Bir düşünce bir parıltıya dönüştü. Büyü değil, sadece güzel biyoelektrik fiziği. Öyleyse bir dahaki sefere o küçük titreşimlerle bir beyin taraması gördüğünüzde hafifçe canlanan bir ampul hayal edin. Beynin bir priz değil ama doğru köprüyle küçük bir ışığı yakacak kadar kesinlikle güçlü. Ve bu da oldukça parlak bir fikir.